Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Oktay, yine Oktay Sayın Oktay Sadat kanalından, Oktay Sadat kanalından işte ben yanlış yere girdim sanırım, burası değil. Cık. Allah benim belamı versin, yanlış yere. Ulan kızlarla şunu mu? Yanlış yere girdim arkadaşlar. Şuraya girmem gerek de. Arkadaşlar bugün neydi? İşte şu YouTube'da çok gördüğünüz, TikTok'larda çok gördüğünüz, merak ettiğiniz Noob Train oyununu oynayacağım arkadaşlar. İlk önce şöyle istediğin gibi büyütebiliyorsun kendini. Böyle işte raylarını yapıyorsun. Raylar değil de mesela şunun gibi, hemen şunu yapayım. Şunun gibi. Buraya girdik. Buraya girdik. Tamam. Şimdi mesela 100 tane istiyorum. 100 tane arkamdan şöyle trenler geliyor. Aynı şöyle işte benim hareketlerimi yapmaya başladı. Error verdi. Yine error verdi. Bir kez daha deneyeyim, yoksa başka bir oyuna geçerim. Çünkü benim sinirimi bozuyor. Çünkü ben bir kez bunda glitch'e girmiştim. Glitch beni hep durduruyordu. Bak yine. Bak yine işte hangi oyun oynasam. Dur bir seçeyim, hangisini oynasak. Hadi gel şunu oynayalım. İşte geldik buraya. Geldik arkadaşlar. Şimdi elimi seçecektim. Her şey boş değil, doğayı da seçmiyor. Arkadaşlar bazen de şöyle hileler de olabiliyor. Mesela neydi? Sizin istediğiniz mesela Tycoon'a giremiyorsunuz. Tekrar yapın. Sonra neydi? Bazen boş alanları oluyor. Çünkü serverları çok onların. Onların neydi? Bazen şeyler oluyor. Ya. Join mi? Boş ver, gir ya. Başka oyunda bulamadık artık. Heh, girdik. Doğru düzgün girdik. Tamam. Geldik. Ama en sevdiğim ölüm. Azrail. Azrail en sevdiğimlerden biri. Tamam. Azrail teacher'ımıza girdik. Lan. Heh.
O nasıl? Nasıl yapacağım? Başka. Allah belanı versin. Şuraya girelim, şuraya girelim. Başka oyun varsa onu oynayalım. Videolar çöpe gitti zaten. Anladık. Artık bu deneme videosuna başladı. Deneme videosuna dönüştü. Hadi deneme bak. Korku oyunu oynayalım mı? Ben istemem. Oynayalım mı? Neyse oynamam. Geldik şuraya. Ya şunu oynayalım hadi. Ana. Var ya. Ya bir türlü seçemem. Benim seçmem de zaten zor. Korku oyunu oynayalım siz istediğiniz. Tamamdır. Korku oyunu, korku oyunu. İstemem neyse. Ama korku oyunu. Korku oyunu tamam. Bunu bilirsiniz, Doors. En sevdiğim korku oyunlardan biri. Bazen jumpscare yiyorum. Tamam geldik. Bu yarımıymış, yürü git. Tamam geldik. 4 kişilik. Ben geliyorum, ben katıldım. Geldik. Yükleniyor. Yükleniyor arkadaşlar. Zaten bunun yüklenmesi uzun sürüyor. Bugün arkadaşlar bu videoda 2 tane oyun oynayacağız. Çünkü sallayalım. Zaten olmadı, beni glitchledi. Levelleştirdi. Attırdı oyun beni. Bu oyundan sonra başka oyun daha oynayacağım. Aynen öyleydi. Geldik. Sen de neler kilitlisin? Girdi buraya. Ben bu oyunu biliyorum. Ben artık yeter alayım. Hı. Tamam. Açtık. Koş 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 koş. Ama da korkunç bir oyun değil mi?
O yine attı. Başka oyuna geçiyoruz arkadaşlar. Başka oyun, başka oyun. Gelin arkadaşlar. Ben size başka oyun oynatayım. Bu olmadı artık. Hangisinden oynasak? Şunlardan birini. Heh. En sevdiğim oyun Flex X diyor. En sevdiğim oyunlardan birisidir. Arkadaşlar zaten benim sevdiğim oyun çoktur. Bunun yüklenmesi inşallah uzun sürmez. Çünkü bazen uzun sürüyor. Onun için çaldırmayın. Para verdim. Para çaldırmayın. Tamam. Şimdi başlasın. Hadi başla. Hadi hadi. Yüklen bak. Bu oyunda da olmazsa artık videoyu kapatırım. Hadi. Ya da kapatmam. Heh, yüklendi. Yüklendi sonunda ya. Şimdi şu dönsün. Hadi dön artık. 2 saat bekleyeceğiz mi lan bunu? Hadi hadi. Neyse size bu yetmez. En son arkadaşlar. Ben hemen şunu geçeyim. Bunda hiç kılıçlanmıyor. Sıfır kılıçlanma. Çok güzel oyun. Batur'la oynamıştık. Batur benim kankam mıdır işte kuzenim midir oğlu. Az kalsın aynı günde doğacaktık. İkiz gibi bir şeyiz işte Batur'la. Benim kankam ya da kuzenim falan oluyor. 5. gecede kalmıştım. Tamam. Hazır. Boş ver. Hazırım. Tamam. Bu benim arkadaşlar. Bak şu oku görüyor musunuz? O beni gösteren benim. İsimsiz. Girdim girdim, koş koş. Koş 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 koş. Al bunu, al al al. Oho. Canıma değsin çok iyi. Yatağı güçlendirmem gerek arkadaşlar. Çünkü atak güçlendirirsek o kadar da para kazanırız. Canavar oluyor bir tane arkadaşlar. O canavarı durdurmaya çalışıyoruz. Mesela bak şu koyduklarım ve yüksekleştirdiklerim onlar neydi? Onlar canavara saldıran şeyler.
Hemen param dolsun. Hadi dol dol dol, tamam. Arkadaşlar reklam izleyeceğim çünkü bu oyunu kazanmam için. Çünkü her gün reklam izliyorum. Özür dilerim. Of hadi hadi hadi. Ben çıldırtma. Oyun. Oyun beni çıldırtma hadi o çıldırtma oyun. Hadi sen benim en sevdiğim oyunsun. Oyun. Hadi hadi. Heh, tamam. Sonunda. Aldım. Tamam. Bunu aldım. Ya bir dur ya. Bir durun, herkes dursun. Bundan almam gerek. Bak 200 TL diyor ya. Ondan almam gerek. Hemen şunu alayım. 200 TL kurayım. Tamam. Arkadaşlar işte bu benim en sevdiğim oyunlardan biridir. En iyi oyun işte. Oynayın. Oyun oyun oynayın. Seviyelere göre değişiyor. Bunun ikincisi de var. İkincisini oynuyorum. Neyse reklam izlemeyin. 402 tane alırım daha iyi. Hemen şundan iki tane alayım. Bir. Tabii bir tane. Sonra iki tane olacaktı. Aramayacağım. Kristal. Hadi hadi geliş. Dur. Ben hemen dur biriktireyim biriktireyim, bekle bekle. Biriktireceğim.
Dur. Oh. Allah şükür ki hasar yani şey olmadı. Hadi düzelt tamirci. Hemen şurada şey vardı. Nerede? Orada. Siz de bir gelişin artık ya. O kadar da para veriyoruz. Hadi artık. Hemen şu biriksin. Bir basayım. Arkadaşlar son oyun buydu. Beğendiniz mi? Hemen yatağa parayı verelim. Hadi hadi hadi. Sonunda kazandık. Sonunda kazandık. Ödülleri de aldık. Hemen alalım ödülümüzü. Durun arkadaşlar. Bu hemen bu reklam geçsin. Tamam. Atla. Tamam. Sonunda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu kadar yapabildim. Ben bunun başka seviye videolarını da çekeceğim. Merak etmeyin. Takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atın. Ve benim neydi? YouTube'da bazen şeyimi karıştırıyorsunuz. Neydi? Bazen başka şeyler çıkıyor. O fotoğrafımı tıklıyorsunuz arkadaşlar. Oktay Sadat. Oktay Sadat yazıyorsun. Büyük de olur, küçük de olur. Öyle yazıyorsun. Sonra orada benim aynı fotoğrafım çıkıyor. Böyle ilk çıktığı fotoğrafa, ama videolarım çıkmıyor. İlk çıktığı fotoğrafa direkt basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra çıkıyor zaten. Bu oyunun adı da Smile Castle. İndirirsiniz. Çok güzel bir oyun. Ama geceleri özellikle çok iyi oluyor arkadaşlarınızla birlikte. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabiliyorsunuz. Takım arkadaş da kurabiliyorsunuz.
Ve hadi görüşürüz. Bay bay.